Evet, WalkingPad R bir Pro'nun kutu açılışı ve kurulumunu yapmaya çalışacağız. Konuda çok fazla bilgi birikimine sahip değiliz ama birlikte öğreneceğiz. Ürünü Trendyol'dan aldık. İki günde teslim edildi. Xiaomi'nin garanti belgesini kenara koyuyoruz önce. Bu Trendyol faturamız. Ürünün iki tane açılış noktası var. Altındakinden açığa açmasak daha iyi. Üstte open first diyor. İlk olarak açılması gereken nokta burasıymış. Evet, içinden ikinci bir kutu daha çıktı. Evet, kutuyu açtıktan sonra yan çevirip açılış kısmını alta getirmemiz lazım. Ürün yaklaşık yirmi sekiz kilo olduğu için mümkünse iki kişi yapın bu işi. Evet, şimdi kutumuzu kaldırıyoruz. Evet, ikinci kutumuzu da açtık. İçinden kullanım kılavuzumuz İngilizce olarak geldi. Tekrar bu kutuyu da yatırarak çıkarmamız gerekecek. Şu kutunun kulaklarından birini katlıyoruz. Bunu açalım. Evet, cihazımız ortaya çıktı. Ayakları bu tarafta olduğu için Köpüklerimizi de çıkardıktan sonra naylonunu açalım. Evet, ürünün ayakları burada. Bu yönde çevirip paketi çıkarmaya devam edelim. Evet, ürünün üzerinde bir hızlı başlangıç tanıtım kartonu var. Buradaki yönergelere göre kurulumu biraz daha hızlandırabiliriz. Yönergeler İngilizce. Daha önce ürünle ilgili kısa bir araştırma yaptığımız için biz yönergeleri uygulamadan açılışa geçiyoruz. Ürünü her katlama ve toplama sırasında, açma sırasında bu bantların hizasını kontrol etmemiz gerekiyormuş. Kontrolü sağladıktan sonra biraz yavaşça bastırarak açmaya çalışacağız ama biz bunu açamayız şimdi çünkü barı açmadık. Barın kenarındaki kulakları açarak kendimize çekiyoruz. Tekrar kilitliyoruz. Ve ilave yerlerini açıyoruz. Sonra barın demiri belli bir noktada oturacak. O oturduğu noktada Kapatıyoruz. Evet, şu an sallanmıyor. Asistan Açelya yedek parçaları ve eşim kutunun içinden çıkardı. Kurulum aşamasına bize lazım olacak şeyler. Güç kablomuz, kumanda, yağlama ve bakım için tüp ve acil durum aparatı ve L anahtar. Evet, bar çok yüksek oldu. Barın boyunu biraz daha kısaltmak için mandalları açıp istediğimiz boya getirip tekrar sıkabiliriz. Şimdi tekrar kullanacağımız hale getiriyoruz. Güç kablomuzu açalım. Enerji giriş noktamız ne tarafta? Evet, ön tarafta. Evet, kablonun uzunluğu bir buçuk iki metre kadar. Evet. Şu an düğmeye basmak için hazırız. Kumandayı kontrol edelim. Evet, kumandanın pili ayrı olarak geliyor. Üzerinde dokunmatik butona benzer şeyler var ama sanırım bunlar çalışmıyor. Yalnızca görsel amaçlı. Pilimizi takıyoruz. Bir de ek olarak unuttuğumuz bir şey var. Acil durum aparatı. Bu acil durum aparatı takılı olmadan alet çalışmıyor. Tekrar deneyelim. Buradaki butonların çalışıp çalışmadığını. Tekrar denedik, çalışmadı.
Prizimizi kontrol edelim. Evet, çalıştıramadık çünkü cihazın üstündeki düğmeye, güç düğmesini basmamışız. On off düğmesi var. Buradan açılış kapanışı yapabiliyoruz. Evet. Üstündeki butonlar açılıp kapanması için kullanılabilir. Açık pozisyonda olması için sanırım M harfinde olması gerekiyor. İlk çalıştırmada muhtemelen kalibrasyon gerekecek. Kalibrasyon için üzerindeki yuvarlak düğmeye ve artı tuşuna basılıyordu. Bu hız ayarı. Evet, hız ayarını buradan ayarlıyoruz. Alet çalışmaya başladı. Süre ayarını ayarlayabiliyoruz gördüğüm kadarıyla. Kalibrasyon için biraz daha araştırma yapmamız gerekecek. Şimdilik gösterebileceklerim bu kadar. Ürün hakkında daha fazla bilgiye sahip olduğumuzda sizi de haberdar ederiz.